Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Miçotakis arasındaki görüşme Atina'da yankılanmaya devam ederken Yunan TV'sinde canlı yayına gizli gündem iddiası damga vurdu. Yunanistan'da yayın yapan BNTV'ye bağlı Bankiknews.gr'nin Magga programında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis arasında gerçekleşen görüşmeye ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Programa katılan emekli Yunan Korgeneral Ioannis Baltzoy 11 Şubat'ta yapılan ve kamuoyuna olumlu transfer olarak yansıyan görüşmenin perde arkasında gizli gündemler olabileceğini ileri sürdü. Yunan General Ege Denizi'nde iş kurma planları yaptığı belirtilen ABD Başkanı Donald Trump'ın bölgeye yönelik ilgisi dikkate alınarak toplantıda olumlu bir atmosfer oluşturulduğunu öne sürdü. Miçotakis'in heyetinde Savunma Bakanı Nikos Dendias'ın yer almaması da Yunanistan'da konuşulan konular arasındaydı. Bunun bir ilk olduğuna vurgu yapan Yunan medyası, Miçotakis'in Türkiye'den çekindiğinin somut örneklerinden biri de Dendias'ın görüşmede yer almaması olmuştur yorumu yapıldı. Yunanistan Savunma Bakanı Dendias'ın daha önceki açıklamaları Türkiye'nin Mavi Vatan doktrini savunan çevreleri rahatsız etmişti. Bu nedenle Dendias'ın görüşmede bulunmaması Ankara'ya zeytin dalı uzatmak gibi bir şeydi benzetmesi yapıldı. Öte yandan Baltzoy Türkiye'nin süresiz Navtex ilanının ardından ve hatta koordinatlar dahi belirtilmemişken Erdoğan-Miçotakis görüşmesinin gerçekleşmemesi gerektiğini söyledi. Baltzoy'un en sert çıkışı ise Güney Kıbrıs Rum yönetimi konusunda oldu. Görüşmede Kıbrıs meselesine hiç değinilmemesini eleştiren Yunan general, bunun Yunanistan açısından stratejik bir hata olduğunu savunarak buradan Atina'ya sesleniyorum. Kıbrıs kaybedilirse Ege kaybedilir. Ege kaybedilirse Yunanistan da kaybedilir ifadelerini kullandı. Ayrıca Atina yönetiminin kritik başlıklarda geri adım attığını da ima etti. Yunan kamuoyunda tartışma oluşturan bu açıklamalar Ankara'nın Ege ve Doğu Akdeniz'de yürüttüğü diplomasiyle deniz yetki alanları konusundaki kararlı tutumunun Atina'da yakından izlendiğini bir kez daha ortaya koydu. Özellikle Mavi Vatan doktrini çevresinde Türkiye'nin denizlerdeki haklarını savunma iradesi Yunan tarafında farklı değerlendirmelere neden oluyor. Yunan medyasında oldukça gündem olan Erdoğan-Miçotakis görüşmesinde 7 anlaşma ve ortak bildirim imzalandı. Anlaşmalar ticaret hacminin artırılması ve yatırımların teşviki, ulaştırma ve lojistik alanında işbirliği, enerji güvenliği ve yenilenebilir enerji konularında teknik çalışmalar, turizmin geliştirilmesi, eğitim ve kültürel değişim programlarının güçlendirilmesi, afet ve acil durum yönetiminde koordinasyonla sağlık alanında işbirliğini kapsıyor. Atılan imzalarla birlikte Türkiye ile Yunanistan arasında pozitif gündemin korunması, diyalog kanallarının açık tutulması ve özellikle ekonomik ilişkilerin daha ileri seviyeye taşınması hedefte. Ayrıca görüşmede bir ilk gerçekleşti yorumları yapıldı.